Kimi kendinize örnek alıyorsunuz?
Edirne'nin Süloğlu ilçesinde 10 yıl önce kurulan güreş takımına İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından eşofman ve çeşitli spor malzemesi desteğinde bulunuldu. Dünya Şampiyonası'nda ikinci olmak üzere Avrupa ve Balkanlarda dereceler yaparak Süloğlu ve Edirne'nin ismini duyuran Süloğlu Güreş takımının güreşçilerini Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran makamında ağırladı.
Böyle benim ufak kızlarım değil mi? Benim hanım ne yaptı?
Ormankıran, her geçen gün güreş takımının büyüdüğünü ve başarı sağladığını söyledi.
Oh. Bizim bunlar cevherler he. Süloğlu Belediyesi güreş takımı yazdırmışlar. Burada da Türk bayrağımız. İstanbul, bunlar çocuklar İstanbul Büyükşehir'den geliyor. Oradan. Dedik ki bizim dedik çocuklarımız, kızlarımız var. Bizlere yardımcı olur musun? Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. O da bizi hiçbir zaman kırmadığı gibi bu İslam'ımızda da kırmadı. Dedi çocuklarımı benim için de gözlerimden öp. Başarıları daim olsun dileklerini iletti. Boynuma borç kalmasın, size bunları ileteyim. Sevgili çocuklar, öncelikle sizlerin, ben her zaman diyorum ki çocukların elinden tutulduğu zaman onlar birer pırlanta. İşleyeceğin elmas olacaklar. Şimdi bu sizleri işleyecek, bu güreşi sevdirecek hocalarımız. Bize de bu konuda belediye olarak ne düşüyorsa biz de sizlerin yanında dün nasıl durduysak bugün de duracağız, yarın da duracağız. Başarı gelsin gelmesin. Bilin ki hep yanınızdayız. Siz bu spora gönül verdiğiniz için, uğraşı verdiğiniz için de sonuna kadar da ben bu can bu bedende olduğu sürece sizlerin yanında olacağım. Tamam mı çocuklar? Dünya ikincisi olan bir kızımız var. Eylem Engin. Kırkpınar'da kürsüye çıkan Bartu var, Tuğberk var, Birtan var. Ve bu konuda da bizim belediye olarak bize ne görev düşüyorsa bilin ki devamlı ama devamlı yanınızda olacağımı bilin. Bunlar hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi spor ve sporcunun her zaman yanında olacağız, yanında durmaya devam edeceğiz. Dün nasılsa bugün de böyle olacak. Ben yapmış olduğunuz bu çalışmalardan dolayı bizlere eşofmanları, formaları, ayakkabıları gönderen Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ederim. Çalışmalarınızdan dolayı da hepinizi tebrik ederim.
Bu farklı güzel ama.
Gel bakalım. Hoppa! <laughs> Nasılsın bakalım? Senin adın ne?
Ecrin.
Ecrin, soyadın ne?
Otur.